Son yılların en sıcak günlerini yaşadığımız bu günlerde koyun, keçi sürülerini kimileri önüne katarak, kimileri kamyonlarla, modern yörük çobanları atalarının izinden yaylanın yolunu çoktan Yoğun kıştan sonra kuzey yamaçlarda kalan kar, geçitlerin açılmasıyla adeta tünel gibi bu muhteşem ve nihayet yüzyıllardır yaşam kaynağı olmuş, insanda şükran duygusu uyandıran, huzur veren, dingin, muhteşem göllerden Eğri Göl'deyiz.